Arkadaşlar, her videoda olduğu gibi bu videoda da on Diamond Lock çekilişimiz var. Çekilişe katılma şartı ise çok basit. bir. Kanala abone olmak, iki. Videoya like atmak, üçüncü ve son olarak da Grow I D ve World'ünüzün adını yorumlara yazmak. Eğer katıldıysanız hemen bir önceki videodaki çekilişin sonucunu açıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu an kazanan kişinin World'ündeyiz. World'ün adı ve tamamen owner'ın ismi uyuyor. O zaman arkadaşımızın on Diamond Lock'unu şöyle atıyorum arkadaşlar. Ve hayırlı olsun kazananı. Katılarak bu şekilde kolayca Diamond Lock kazanabilirsiniz. O zaman şimdi videoya devam edelim. Diamond Lock'a ihtiyacım var ve ucuz ve güvenilir bir şekilde almak mı istiyorsun? O zaman Grove Pazar tam sana göre. D L fiyatı oldukça ucuz ve aldığınız her D L'nin yanında da çok güzel bonuslar veriyoruz. Ayrıca herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa sağ alttan canlı destekten istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz ya da bir sorunuzda yardım isteyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Şimdi videomuza devam edelim. Ve son olarak güvenilir bir şekilde kasino oynayıp D L'lerinizi katlamak istiyorsanız Tayfa Pa otuz sekize gelmenizi öneririm. Zaten hepiniz Tayfa'yı biliyorsunuzdur. Türkiye'nin en güvenilir ve en iyi kasinosu. Şu an gördüğünüz gibi hem Nota X M hem de yeni oyunumuz X M mevcut. Ayrıca hoster olup D L kasmak istiyorsanız bana Instagram, Facebook, Discord herhangi bir yerden ulaşabilirsiniz. Linkimizi tekrar söyleyeyim. Tayfa Pa otuz sekiz. Buraya gelip oynarsanız çok sevinirim. O zaman şimdi videomuza devam edelim. Selamlar, ben Fenomen. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle nasıl tarayıcıdan, yani Google Chrome ya da herhangi bir Safari vesaire herhangi bir tarayıcıdan kısaca Growtopia'ya girmeden kasino gibi oyunları nasıl oynayabilirsiniz bunu göstereceğim. Ve bu site gerçekten yüzde yüz güvenilir. Video başını daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi hemen size siteye göstereyim. Şu an görüyorsunuz zaten sitemizdeyiz. Şimdi siteye nasıl kayıt olabileceğinizi anlatacağım size ve kayıt olurken benim kodumu kullanarak nasıl daha fazla kazanabilirsiniz. Hem siz hem ben kazanabilirim, bunu anlatacağım size. Şimdi aşağıdaki açıklamadaki ve yorumlarda sabitlenen yorumdaki linkten zaten oradaki linke tıklayınca sizi varsayılan tarayıcınıza açacak. Oraya kaydolduktan sonra hemen şöyle bir yandan gizli sekmeden hemen açayım bir saniye. Buradan growdice diyorum. Tamam mı? Size attı buraya. Buraya attı. Play now diyorsunuz. Buna join diyebilirsiniz. Tamamen sizin kararınız. Joinlersiniz. Arada bedava promo kodları veriyor. Zaten burada da yazıyor. Direkt join tıklayıp Discord'a atıyor size. Buradan sign in değil register diyoruz. Yani register, yani kayıt ol. Buradan username'imizi mesela fenomen, password bla bla bla, e-mailinizi nokta nokta at gmail nokta com ya da neyse artık. Buraya da affiliate code diye bir kısım var. Buraya fenomen yazıyorsunuz. Bundan sonra bunu da bu bir insanım onaylayıp register'e bastıktan sonra hesabınız oluşuyor. Peki nasıl deposit yapabilirim? Hemen onu da göstereyim size. Buradan cüzdanıma tıklıyorsunuz. Buradan deposit diyor. Grove I D'nizi yazıyorsunuz mesela, atıyorum.
Fenomen bir iki üç. Buradan bu bir insanım seçiyorsunuz. Sonra sizi yaklaşık yirmi ile otuz saniye arası bekletiyor. Oradan sonra da size bir world veriyor. O world'e gidiyorsunuz. D L'yi dropluyorsunuz. Zaten World'de bir tane bot var. O bot direkt kendi içine çekiyor ve direkt buradan D L'nizi depozitlemiş oluyorsunuz. Peki bu D L'yi nasıl çekeceksiniz? Çok basit. Buradan withdraw'a geliyorsunuz. Tekrardan diyorum, kaç D L çekmek istiyorum? on D L video sonunda zaten size çekmeyi de göstereceğim. Buradan Grow I D'nizi tekrar yazıp bu bir insanım diyorsunuz ve gene bu botun size verdiği world'e gidiyorsunuz. Size bot dropluyor D L'yi. Bu kadar basit. Şimdi o zaman hemen oynamaya başlayalım. Kaybettim. Şimdi o zaman Mine'da oynayalım. bir D L'den başlamak istiyorum. Ve Mine'ı üç mine olsun. Başlayayım direkt buradan place bet. Gördüğünüz gibi teker teker açıyoruz. Bildiğiniz normal mine oyunu. Tekrardan şöyle. Bunu ben bire çekmek istiyorum. beş D L basıyorum arkadaşlar. Umarım tek mine'a basmayız. Ve cash out diyorum. Mine buradaymış. Gördüğünüz gibi bence bunu oynayacaksınız. Ya birde ya da s-, böyle yükseklerde oynayıp mine getirmemeye çalışın ve iki x'te çekin. Yani size tavsiyem bu yönde. Ya da üç x'te böyle çekin. Yoksa cidden zarar et. Bu arada arada gördüğünüz gibi chat trainer oluyor. Bunları tıklayarak on di-, on diamond lock demişim. on V L kazanabilirsiniz. Tabii şansa bağlı bu tamamen. Tekrardan mesela girelim. Patladım. Tekrar şöyle cash out diyeceğim. Buna gelsem kazanırdım ama risk atmak istemedim. Tekrardan mesela üç D L tek mine'dan oynayalım. Şöyle açayım. Ah be. Şöyle mesela cash out diyelim. Gelsin. Bunlar hep böyle low'da, tabii ki tamamen şansa bağlı. Mesela bu sefer ben biraz high bet girmek istiyorum. Şuralardan çıkmayacağına inanıyorum ve çekiyorum. Toplamda da üç diamond lock profit yaptım. Tekrardan azaltıyorum biraz da ki kaybım olursa winlediğimi kaybedeyim. Tekrardan cash out diyorum ve bir kırk bir, yani yüzde kırk bir daha fazla diyorum. Tekrardan oynuyorum. Biraz fazla deneyebilirsiniz, şansınıza güveniyorsunuz, böyle zorlayabilirsiniz ve tekrardan cash out dedim. Bu sefer de iki çarpı altmış yedi kazandım. Bugünkü amacımız şunu bir seksen D L falan yapıp ben açıkçası çekilmeyi planlıyorum. seksen D L yapıp çekilirsem bence çok güzel olacaktır ve tekrardan çektim. iki x kazandık. Şu an harika gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Patladım. Beti bir anda on beş yapıyorum. Bunu yapmanızı önermiyorum. Ben tamamen şansıma güvendiğimden, patlamayacağımı düşündüğümden böyle yapıyorum. Ve neredeyse patlıyorduk, gördünüz. Ben size bunu önermiyorum açıkçası ama atıyorum üst üste çok fazla patladıysanız bence yapın ve bir çarpı kırk gibi de, yani şunu da mesela çekin. Ben olsam öyle yapardım ki zaten de öyle yapıyorum.
Şöyle açmaya devam edelim. Oh, güzel katladık bu arada. Gerçekten şu an güzel katlıyoruz. Hatta belki yüz Diamond Lock'u bile yanmayı deneyebilirim. Şöyle tak tak. Gördüğünüz gibi müthiş ilerliyoruz. seksen D L oldu. Devam edelim. Tak ve bir çarpı seksen beş, seksen iki D L'miz oldu. Devam ediyorum. Ve tekrardan cash out. Şu an gerçekten efsane katlıyoruz. Ben uzun zamandır böyle katladığımı hatırlamıyorum. Tak tak cash out. Çok güzel ilerliyor. Acaba max denesem mi? Olmadı. Gördüğünüz gibi patladık. Şöyle tak tak. Tekrar patladık. Ben beti tekrardan on beşe çekiyorum. Patlarsak efsane patlayacağız dediğim gibi. otuz basıyorum arkadaşlar sizler için. Umarım patlamayız. Çektim. on üç T L gördüğünüz gibi sağlam profiti koyduk tekrardan ve kazandığımızı tekrardan geri aldık. Daha doğrusu kaybettiğimizi tekrardan geri aldık. Patladık. Tekrardan şöyle bir başlayalım mesela. Açalım şunları. Alalım üç T L'mizi, oturalım yerimize. Tekrardan şöyle dört T L profiti koyalım. Oturalım. Rahat rahat. Devam edelim. Relax. Hiç strese gerek yok. Hiç strese gerek yok. Hiç strese gerek yok. Hiç strese gerek yok. Güzel. Güzel katlıyoruz. Mis gibi katlıyoruz. Hiç bir iki mine'da böyle güzelce ne katlayabilirsiniz siz de. Ama dikkatli olun. Gerçekten böyle high oynarken bütün D L'nize kaybedebilirsiniz ve gördüğünüz gibi şu an tam tamına yüz diamond lock'umuz oldu. yüz dört diamond lock'umuz oldu. Hatta ben biraz daha abartıp altı mine'da şöyle patladık olsun. Tekrar patladık. Tekrardan iki mine indirip şöyle biraz daha tekrardan yüz diamond lock'a geldik gördüğünüz gibi. Evet, bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten yüz D L kastık. Ben bu yüz D L'yi bir sonraki videoda kullanacağım için çekmiyorum. Ama çekmek istiyorsanız video başında gösterdiğim gibi kolayca çekebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer çekilişe katılmadıysanız hala çekilişe de katılın. D L almak için zaten Grow Pazar biliyorsunuz en iyi yer, alabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.